E, hocam bir kişi mirasını varislerinden istediğine verebilir mi? Yani şöyle örneğin on tane varisi varsa bunlardan yedisine bir şey bırakmayıp üç tanesine mirasını bırakırsa bu üç kişinin aldığı miras helal olur mu diye sormuşlar.
Evet. Bir insanın bir mala malik olması, bir mala sahip olmasına e, mülk sebepleri başlığı altında esbabul mülk, yani mülk edinme sebepli olarak kitaplarımızda ele alınır.
Hı hı.
Bu mülk edinme sebepleri açısından bakıldığında ise birçok açıdan farklı taksime tabi tutulurken bir açıdan da cebri ve ihtiyari diye ikiye ayrılır.
Evet.
İhtiyari kişinin iradesiyle o mülkü sahiplenmek, temellük etmek, cebri ise ihtiyari olmadan o mülke sahiplenmek. Mesela örneğin ben bir malı sizden alırsam, siz o malı bana satarsanız bu bir mülk sebebidir ama ihtiyaridir.
Evet.
Yani yalnız sizin satmanız değil, benim kabul etmem gerekir.
Hı hı.
Ya da siz bana bir malı hediye edecek olursanız bu da hakeza cebri değil, ihtiyaridir.
Alırsam.
Siz verirsiniz, ben alırsam sahip olurum, almazsam olmam. Ama cebri mirastır. Yani bir baba vefat ettiğinde veya bir muris vefat ettiğinde geriye kalan varise o malın intikali ne mirası bırakan kişinin iradesine ne de mirası alan mirasçının iradesine bağlıdır. Cebri olarak hani günümüz ifadesiyle otomatik olarak o mülk ona intikal eder.
Evet.
Ben bunu kabul etmiyorum deme hakkına sahip olmadığı gibi benden sonra bu malı sana vermiyorum deme hakkına da sahip değildir.
Hmm.
O yüzden İslam fıkhında ben seni mirasından mahrum ettim demek diye bir şey yoktur.
Yok.
Çünkü o senin iradende olan bir şey değil. Mesele bu.
Evet.
Bu manada o zaman ben evlatlarım için de işte bir e, senet yazıyorum.
Buradaki kardeşlerimiz öyle diyor. Biz diyor notere gittik diyor. Noterde üç kişiye verilsin, yedi kişiye verilmesin diye resmi evrak düzenlenmiş.
Düzen. Yani baba, bu belki günümüzdeki mer'i hukuk buna müsaade ediyor ki bu İslami değil.
Evet. Evet.
E, beşeri bir hukuktur.
Hı hı.
İslam'la alakası olan bir hukuk değildir. Şer-i şerifin kabul ettiği bir mesele değildir. Bu bir zulümdür. Bu bir zalimliktir.
Evet.
Dolayısıyla bunun fıkhi anlamda hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur.
Yok.
Yeter ki mirasçı ile miras bırakan kişi arasında mirasa mani olan başka bir engel olmasın. Mevaniün irs deniyor buna. Yani mirasa mani olan durumlar. İşte dinlerin muhtelif olması, darların muhtelif olması, yani e, memleketler, memleket demeyelim de ülkelerin millet olarak e, bunun gibi bazı e, etkenler var.
Hı.
Ama böyle bir şey olmadığı halde, yani babası o da evladı, ben seni mirasımdan çıkartıyorum, kütüğümden sildirdim. O kütüğe ekleme kişinin iradesinde olmadığı gibi onu çıkarmak da kişinin iradesinde değil.
Olmadığı gibi.
Peki bunu resmiyette yaptı ve ona miras verilmedi resmiyette. Diğer kardeşler aldı. E, diğer kardeşler şöyle diyebilir mi? Ya bu tamam caizdir ama babamızın problemi, bizim problemimiz değil.
E, bize bu helal midir diyebilir mi? Hayır, helal değildir.
Hı hı.
Bu onlara haramdır. Çünkü tamamıyla kardeşlerin hakkını e, mer'i hukuku kullanmak suretiyle ona zulmetmiş, onun elinden bunu cebren almış kabul edilir. Ha sokaktaki bir adamın parasını, malını işte ne bileyim bir otoriteyi kullanarak zoraki almak gibidir.
Hı hı.
Ha kardeşinin malını bu şekilde almıştır. Dolayısıyla men ra'a mümkün münkeren fel yugayyir biyedihi. Hadis-i şerifin fehvasınca. Yani biriniz bir yanlışı gördüğünde eliyle düzelsin, imkanı yoksa diliyle, ona da imkanı yoksa kalbiyle tarafını belli etsin.
Kalbiyle konuşsun.
Ki burada zulüm bir de sizin kanalınızda yapılıyor.
Hı hı.
Sizin iradenizle yapılıyor ki bu bağlamda bu bir vebaldir, günahtır, haramdır. Başkasına ait olan bir malı gasp etmektir.
Evet.
Dolayısıyla kat'i surette caiz olmaz.
Evet hocam.
Ha, ama şöyle yapsa baba, yani mirastan mahrum olarak değil de hali hayatında sağlıklı, sıhhatliyken malını verecek olsa.
Hı hı.
Yani ben işte evlatlarımdan şu evladıma mal bırakmak istemiyorum. Ha, ona istememesi meşru da olabilir, gayrimeşru da olabilir.
Evet.
Yani nasıl e, meşru olabilir? İşte o evladı o mal ile İslam aleyhine kullanacak. Ya da onu işte eğer ona verirsek onu günahta kullanacak, günahı artacak.
Hı hı.
O manada ona vermek istemiyorum şeklinde kendince bir adalet yaparsa ve İslam fıkhına da uygunsa ona vermeyip diğerine hala hayatındayken verebilir.
Hayattayken olacak ama bunlar.
Hayattayken. Ama yok ya ben onu sadece sevmediğim için vermiyorum. Ya da o kız olduğu için vermiyorum. Ya da o ufak evlat olduğu için vermiyorum. Ya da büyük evlat olduğu için vermiyorum şeklinde ise
Bizde çoğunda kız olduğu için verilmiyor hocam.
maalesef öyle.
Evet.
Bundan dolayı vermiyorum derse hala hayatında evet hukuki anlamda bu geçerlidir.
Hı hı.
Ona vermedi, diğerine vermiştir. Peki yaptığı bu ameliye caiz midir? Caiz değildir.
Evet.
Yaptığı bu ameliye zulüm müdür? Evet zulümdür ki daha önceki derslerimizde işlemiştik. Ee, Numan bin Beşir hadisi Muvatta'da geçiyor. İmam Malik Rahimullah'ın Muvatta'ında İmam Muhammed Tariki ile rivayet edilen Muvatta'da ki Abdülhayy Leknevi Talikul Mumeccet isimli bu Muvatta üzerine yazmış olduğu haşiyesinde de bu konuyu başlık altında ele alarak mezhebin görüşünü de aktarıyor. Bu hadis-i şerifte Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama bu zat gelerek oğluna bir mal verdiğini ve bu malı verdiğine dair de Allah Resulü'nün şahitlik yapmasını istiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi bunun öncesinde anne bunu talep ediyor.
Hı hı.
Onun üzerine Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam sual ediyor. Diyor ki senin bundan başka çocuğun var mı? Var ya Resulallah. Ona da buna verdiğin gibisini verdin mi? Yok ya Resulallah deyince Efendimiz inni la eşhedü ala cevrin, ben zulme şahitlik etmem buyuruyor. Yani bunu bir zulüm olarak nitelendiriyor ve yapana zalimlik olarak görüyor ve bu zalimliliği ise, bu zulmü ise kendisinin şahit olmayacağını ifade ediyor.
Buradan hareketle Hanefi fukahası bu konuyu ele alırken evet vermesi hukuki anlamda geçerlidir ama bu bir zulümdür, bu bir günahtır. Ancak müteahhir ulema Hanefi fukahasından işte İmam Kasani gibileri bir muraccihi varsa ve o muraccih yani tercih sebebi e, şer-i şerifin de kabul ettiği bir tercih sebebi ise biraz önce bahsettiğimiz gibi işte günahın artmasına sebebiyet vermemek için ona vermiyor.
Hı.
Ya da işte biri ilimle iştigal ediyor, ötekinin ticari durumu var, durumu iyi. O kişi biraz daha e, hayat standartını normal seviyeye çeksin diye bu tarzda kendince e, bir e, gerekçe ile ve şeriatın da kabul ettiği bir gerekçeyle yaparsa bir problem yok. Ama sadece kız olduğu için, sadece erkek olduğu için bunu yaparsa bu günah olmakla beraber, caiz olmamakla beraber geçerlidir.
Evet.
E, bunu söyleyelim. Hatta Hanefi fukahası diyor ki peki burada bir babanın adaletli olması nedir? Şer'i bir gerekçesi yoksa eşit olmasıdır. Kız ve erkek noktasında da eşit olmasıdır.
Hı.
Yani miras ahkamı değil.
Evet.
Hani kıza bir, erkeğe iki bu mirastadır. Hala hayat öldükten sonra.
Yani adam öldükten sonra veya baba anne öldükten sonra.
Ama hala hayatta veriyorsa hayır. Kıza bir veriyorsa erkeğe de bir. Kıza iki veriyorsa erkeğe de iki.
Hı.
Bu şekilde yapılması ki İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed Rahimahumullah arasında bu konuda farklı mütalalar, farklı görüşler de vardır. Ama mezhepte tercih edilen görüş budur.
Evet.
Dolayısıyla bunu böyle yapması lazım. Peki baba bunu yapmadı. Baba bir evladına verdi, diğer evladına vermedi. Ee, tamam, hukuki anlamda geçerlidir. Peki bu evlat bunu bildiği halde e, bunu buna sükût etmesi, buna razı olması caiz midir?
Hı.
Değildir.
Hı.
Yani bana ne, bu babamın günahıdır diyemez. Biraz önce okuduğumuz hadis-i şerifte. Çünkü ortada bir zulüm var.
Hı.
Ve o zulüm senin kanalında yapılıyor. Hatta Bedai'de görmüştüm. Babalarının yapmış olduğu bu zulmü defedebilmek adına onu kardeşini arayarak, çağırarak onu razı etmek, ona işte vermesi gereken neyse onu vermek, babaları ölmüş olsa bile. En azından onların yaptığı o yanlışı bir şekilde bertaraf ederek onun hakkında bir hayır ameliyede bulunmak adına bunu yapmasının gerekliliğinden bahseder. Ama yapmazsa hukuki anlamda malın mülkiyeti kime aittir? Kime verildiyse ona aittir.
Evet hocam.